Bugün Küçükçekmece Sefaköy'deyiz. Himmet Bey'in evine misafir olduk. Eski bir çelik kapı görüyorsunuz. Klasik. Normal şartlarda müşterilerimiz bu kapıları söküp yeni bir kapı almak isterler. Fakat yeni takılan kapılar bunlardan çok daha iyi değil. Çünkü çoğunun çeliği iyi değil. Himmet Bey de bizleri aradılar. YouTube kanalımızdan ulaşmışlar. Ve bizler de TEKNOLOCK zırhlı sistemlerimizi dışarıdan rozet sistemlerimizi ve içeriden de diğer sistemlerimizi monte ettik. İşte kırılmayan özel bir göbeğimiz, içinde sekizlik vida arkadan atıyoruz ve rozeti sımsıkı tutuyor. Alt tarafta yine aynı şekilde. Eski kapılarda e, vida görüntüleri de bozulmasın diye buraya paslanmaz bir özel parça yapıyoruz. Bu eski kapılar özel bir şey. Ve bu şekilde rozet sistemini sağlam almış olduk. Ve hırsız dışarıdan aynı zamanda kanırtarak kapıyı açıyor. Bunun için de çelik kancalarımızı devreye sokuyoruz. Kapı kapandığı zaman otomatikman kasaya geçtiğinden dolayı dışarıdan hırsızın kiriko ve levye ile kapının arasını açma şansı kalmıyor. Bundan iki adet uyguluyoruz. Ve siz evdeyken sizin korumanızı sağlayan, emniyetini sağlayan çelik sürgümüz. Biz buna eski usul yeni model diyoruz. Tek bir hamlede kapıyı emniyet altına almış oluyorsunuz ve kapı kilitlenmemiş olsa dahi dışarıdan girme şansı olmuyor. Ve bu şekilde kapıyı Himmet Bey'e teslim ediyoruz. Himmet Bey gün içerisinde aradı.
Merhaba.
Hemen bugün de yapmamızı söyledi ve böyle bir işlemi de yaptık. Nasıl buldunuz?
Evet, eline sağlık, güzel. YouTube'dan devamlı sizi izliyorum. Çoğu kanalları izledim. En mantıklı siz geldiniz. Elinize sağlık, çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Yani
<laughs> Şey diyeceğim Himmet abi. Yani videoda gördüğün gibi şey gördü, buldun mu yani? Hani bazen insanlar internetten yanılıyorlar, biliyor musunuz?
yani videodan daha yok daha farklı, daha güzel gördüm. Çünkü çelik yani sağlıklı.
Paslanmaz aynı zamanda malzemelerimizin birçoğu.
Yani kale kapısı gibi oluyor. Yani gayet güzel. Eline sağlık, çok güzel.
Size sağ olun. Himmet Bey de tabii e, haliyle internet üzerinden araştırma yapınca çok güvenemiyorlar. Çünkü bir sürü insan var.
Evet.
Farklı farklı insanlar var. Göründüğü gibi olmuyorlar. Yaptıkları iş temiz çıkmıyor. E, ve aldanıyorlar çoğu. İşte Himmet Bey de kendileri ürünü gördüler. Başından sonra başımdaydı zaten, takip etti.
Evet.
E, son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi eline sağlık. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten kale kapısı gibi oldu.
<laughs> Allah razı olsun. Ve diyoruz ki e, hırsıza kilit olmaz demeyin.
Çok güzel.
TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini deneyiniz diyoruz ve kapıyı bu şekilde Himmet Bey'e teslim ediyoruz.
Eline sağlık. Sağ olasın.
Size sağ olun.